Abi selamünaleyküm, iyi akşamlar.
Aleykümselam, buyurun.
Abim be, şu gariban kardeşine bir sadaka çıkar mı?
Al kardeş, yokluğu iyi bilirim. Öğrencisin belli, ben de bir zaman öğrencilik yaptım. Buyur.
Abim Allah senden razı olsun. Allah işini gücünü rast getirsin. Abi be, en ucuz iPhone ne kadar?
Eyvallah. En ucuz iPhone 20 bin lira.
Anladım abi. İyi akşamlar, kolay gelsin.
Bir dakika, bir dakika kardeş, bir gelsene. Hangi model telefon kullanıyorsun?
Bir telefon kullanmıyorum abi şu an. Eski bir külüstürüm vardı. Onu sattım, evin kirasını ödedim.
Evin kirasını ödedin. Kaç yaşındasın sen?
20 yaşındayım abi. 5 tane de kardeşim var.
5 tane kardeşim var ha. Senin baban ne iş yapıyor?
Babam sizlere ömür abi. Ben küçükken kendisi rahmetli olmuş.
Ya Allah rahmet eylesin. Kardeşlerine sen mi bakıyorsun?
Ben bakıyorum abi, ne yapayım. Hepsi küçük.
Vallahi canım yanlış anlama da baban zamanla şapka taksaydı şimdi sen tek kendine bakıyordun.
Ne şapkası?